Şuralar hep kapsıyor. Bir de böyle mezarlık olacak yer düz olacak. Bu böyle uçurum arazi. Davultepe'de yapılması planlanan bir idari işlemin iptaline yönelik dava açtık. Mevcut olan bir mezarlık projesinin genişletilmesine yönelik Büyükşehir'in Orman Genel Müdürlüğü'nden aldığı tahsis işlemine karşı açılan davada bilirkişi raporu geldi. Gördüğünüz üzere burası yaklaşık üç yüz dönüme yakın bir orman alan. Kızılçamlar var içinde on binlerce. Bazı vatandaşlarımızın da tapulu arazilerin üstündeki evlerin dört bir yanının mezarlık olacağı bir projeydi. Bu idari işleme karşı bir dava açtık ve bu dava sonucunda bilirkişiler buranın uygun bir alan olmadığını, kızılçamların kesilmemesi gerektiğini, tarım vasfının korunması gerektiğine yönelik bir rapor çıkardı. Buna ilişkin de tekrar insanlarla, buradaki müvekkillerle toplandık ve bu konu hakkında bir kamu, kamu açıklaması yapma gereksinimi duyduk. Bu Davultepe'de bilindiğiniz üzere imara açılmamış büyük bir alan var. Bundan dolayı Mersin'de çoğu proje bu alana yapılmak isteniyor. Ancak bu alanlarda dediğimiz gibi tarım alanları var, orman alanlar var. Bundan dolayı vatandaşlar mağdur edilmekte. Bu gelişen günümüz koşullarında tarım, sanayiden veya mezarlıktan daha önemsiz bir konumda olmadığını bilirkişi raporlarıyla bir kez daha görmüş oluyoruz. Ee, dediğim gibi Kızılçamlar'da gördüğünüz üzere burada kızılçamların kesilip mezarlık yapılması planlanıyordu. Buna yönelik de işte açtığımız davada bilirkişi raporları bizim lehimize bir karar verdi. Umuyoruz ki İkinci İdare Mahkemesi'nin bu işlemi bir an önce iptal etmesini umuyoruz. Müvekkilin evinin dört bir yanı mezarlık olacak, ortasında tapulu arazisi var.
Evimizin dibine kadar gelen de var.
Evlerin dört bir yanı mezarlık, yani insanların ruh sağlığı açısından bile tehlikeli bir durum bu.
Benim çocuğum Elma Şahin. Benim tapulu arazimin kenarına, evimin etrafına, hani çocuk odamın penceresini açtığım zaman mezarlık manzaralı olacak. Ve çocuklarımın psikolojisini düşünmek bile istemiyorum. Siz oturmak ister misiniz yani? E, mezarlığa bakan bir pencereyi açtığınız zaman ne göreceksiniz? Mezarlık göreceksiniz. Yani ben istemiyorum evimin etrafında mezarlık olmasını.
Benim de aynı şeyin dediği gibi yirmi beş otuz dönüm tapulu arazim var. İçinde iki tane evim var. Etrafı tüm mezarlık olarak mezarlık yapmaya çalışıyorlar. İstemiyorum yani yapılmasını. Yani yerimin değeri ölüyor yani. Yani itirazımız kabul olması istiyoruz yani Allah izin verirse.
Bizim de evimiz e, mezarlığa bakacak şu, şu an mezarlık gelirse. Benim de çocuklarımın e, penceresinin ağzında, benim yatak odamın ağzında. Yani mezarlık gelirse ben zaten psikolojisi bozuk bir kadınım. Çocuklarım da aynı keza. Eğer o mezarlık oraya yapılırsa biz yani baştan başa yok olacağız yani. İstemiyoruz mezarlık falan. Biz evimizin güzel konumunu, güzel e, manzarasını mezarlık olarak görmek istemiyoruz. Bu kadar yani.
Teşekkürler abla.
Ormanlar korunsun. Yani bu çevreyi güzel bir yere yapsınlar. Yani bunlar da, bu cenazeler de bizim aslında da. Yani güzel bir yerlere yapılsın.
Müsait yerler var. Müsait yerlere yap.
Müsait yerlerimize yapılsın. Gelip de vatandaşın ekmek teknesinin içine yani mezar taşı konmasın yani. Ya biz sonuçta biz de öleceğiz. Ama böyle bir şey istemiyoruz yani.
Mersin'in artan nüfusuna göre bir mezarlık ihtiyacının olduğunu bilincindeyiz. Zaten bu yönde çalışmalar yapılmasını destekliyoruz. Lakin bunu kızılçam ormanlarını kesmek yerine bilirkişi raporunda da belirti, belirtildiği üzere yukarıda marjinal tarım arazileri var. Ağaç olmayan ve yol, e, ana yola bağlantılı alanlar var. Yukarıda çöp alanı var ve hiçbir şekilde atıl vaziyette. Bilirkişi raporunda da oranın mezarlık olması gerektiğini vurgulamıştır. Yani kızılçamların kesilmemesini, tarım alanlarının yok olmamasını, buradaki insanların evlerinin etrafının mezarlık olmaması yönünde bir rapor çıkmıştır. Bizim de temennimiz yukarıdaki atık alanına bu projenin kaydırılmasıdır.